Şimdi bunu şöyle bir projeye yapmam lazım benim. Buradan mı uzatalım? Burayı böyle komple şey yapmam lazım. Büyütmemiz lazım. Çıkartayım bak. Çıkartayım bakayım. Dur lan. Sıkışacaksın lan ey. Şşş. Ya hayvan işte ya. Bak vallahi billahi arkadaş ya. Ne oldu? Ayağını mı sıkıştırdı? Yok. İyi tamam güzel. Suyu devirme bak, gözünü seveyim şu suyu devirme. Neyse şu suyun arkasına kapatalım da. Ya bizim şunu tutmam lazım benim ya. Şu büyük olan var ya, şu büyük olan. Şu büyük olanı tutalım arkadaşlar. Şu büyük olan bütün sütü içiyor. Şu küçük olan kalıyor ya. Nerede o, hangisi? Şu mu? Şu çok büyüdü. Dur lan dur. Ha, bu ikisi emsin. Bu çok büyüdü arkadaşlar. Bunu boynuz çıkartmaya başladı. Şey yapıyor. Ha, bunlara izin vermiyor. Tamam al. Bak bak bak. <laughs> Biraz emsin o. Ayrımcılık yapma lütfen. Ayrımcılık yapacaksın yerine göre. Bu hayatta ayrımcılık yapman lazım. O fazla süt emmiş. Bunu alacaksın. Kardeşleri süt emsin. Gel bakayım buraya. Güçlü diye sütün hepsini bu içemez. Öyle bir dava yok. Ben fabrikada çalışıyorum. Özel sektör. Mühendisiz. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi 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 şunu şuraya dayayalım. Şu kapımızı buradan alıp, alıp şurayla birleştirmem lazım. Bu yemliği içeri alacağız. Bunu buraya çekeceğim. Burayla böyle birleştireceğim. Nasıl fikir? Burası da alanı büyümüş olacak. Memeyi koparacağım. <laughs> Tabii tabii. Ya şehire de yakın olsun, dağa da yakın olsun. Benim e, hayalim o. Yani şehire çok uzak ben yapamam. Ya yaparım yapmasına da. E, şehire çok uzun olduğu zaman biraz çile oluyor arkadaşlar. Şehire yakın olacak. Yani yarım saatte en azından şehirde olacak bir konumda olması lazım. Ben de öyle ya. Ben de sevmiyorum. Kalabalığı, A V M'de gezmeyi, işte kalabalık içinde. Babaları bu bu arada. Hava yok ki. Şehirde hava mı var? Zaten o yüzden bunalıyoruz. Temiz havaya ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, abone olanlara teşekkürler. Ee, sıcak hava. Ben fazla gece kal- geç saatte kalmadan şu işi yapmaya çalışayım. Çünkü gücüm var en azından şimdilik. Aynen, şu hayvanları otur izle. Aynen ya. Otur izle. Saatlerce izle. Gram sıkılmam ya. Şehir o kadar da kötü değil. Çok da gömü. Ya tabii ki şehir e, İstanbul'un dibindeyim ben arkadaşlar. Yani İstanbul'a da gidiyoruz geliyoruz. Ama e, kalabalık, e, insanlar, insanları sevmediğim için çok. Evet. Yayını kapatalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.